Merhaba sevgili kodlamacılar. Bu dersimizde Scratch uygulaması ile yürüyen insan animasyonu yapacağız. Sonraki derslerimizde bu animasyonumuzu geliştireceğiz ve oyuna dönüştüreceğiz. İlk olarak Google Chrome'dan Scratch yazdığımız zaman scratch nokta M I T nokta edu adresine giriyoruz. Burada kendi kullanıcı adımızla giriş yaptığımız zaman sayfamız açıldığında burada kullanıcı adımızın altında daha önce yaptığımız projelere online bağlandığımız zaman ulaşabiliyoruz. Kendiminkiler kısmında. Ben şimdi yeni bir kod oluşturacağım. Oluştur deyip tıklıyorum. Bu arada biliyorsunuz internete ulaşma ile ilgili sıkıntımız varsa bu programı bilgisayarımıza indirip aynı şekilde kullanabiliyoruz da. Açıldığı zaman üstte şu orta bölümde Scratch otomatikman bir isim veriyor. Biz bunu istediğimiz gibi değiştirebiliriz. Animasyonum diye isimlendirelim. Evet, burada kod bloklarımızı görüyoruz sol tarafta. Bu orta bölüm panelimizde bizim masamız, bu yapboz parçalarını bir nevi kod bloklarını buraya alarak ne yapabiliyoruz? Kodlarımızı gerçekleştirebiliyoruz. Burada küçük ekranımız var. Yaptığımız çalışmaların nasıl olduğunu görebiliyoruz. Şurada kukla bölümü var. Burada kuklamızın ne çeşit bir kukla olduğunu, büyüklüğünü, yönünü ve konumunu görebiliyoruz. Burası da sahne kısmı. Şimdi dilerseniz animasyonumuza başlayalım. Öncelikle ilk açtığımızda Scratch kendi logosu olan kedimizi kukla olarak öneriyor, sunuyor. Biz bunu siliyoruz. Kendi kuklamızı oluşturacağız. Ancak kukladan önce bir sahneye ihtiyacım var benim. Sahne bölümünde altta imgeye tıkladığımda bir dekor seç. Burada Scratch'ın kütüphanesinde bulunan sahneleri görüyoruz. Çizim, kendimiz sıfırdan bir sahne çizebiliriz. Sürpriz, yine Scratch'ın kendi kütüphanesinde bulunan herhangi bir sahneyi bize getirir. Dosya yükle, bilgisayarımızdan kendimiz e, dosyamızı yükleyebiliriz sahneyi. Ben buradan kendi kütüphanesinden bir sahne seçmek istiyorum. Örneğin şöyle bir deniz kenarı seçeyim. Yine bir dekor seç. Şöyle bir yol seçeyim. Yine bir dekor seçeyim. üç tane sahnem olsun. Buradan bir de ayda yürüyelim.
Evet, şimdi gel gelelim kuklaya. Kuklayı da burada bir kukla seçten. Evet, ben ilk açtığım zaman tüm kuklaları görüyorum. Kuklaların üzerine geldiğim zaman da kuklaların hangi hareketlerini yaptığını görebiliyorum. Bazıları birden çok hareket yapıyor. Bazıları ise tek hareket. Bunların aslında hareket dediğim resim. Bu resimler hızlıca hareket ederek ne oluyor? Değişerek daha doğrusu bir hareket yapmış izlenimi uyandırıyorlar. Ben burada yürüyen insan istediğim için benim için uygun olan bir kuklayı seçiyorum. Kuklam buraya geldi. Sahnem arkaya geldi. Şimdi burada dikkatinizi çekmek istediğim kısım, burada kuklayı seçtiğim zaman kukla ile ilgili kodlarımı burada yazarım. Zaten gördüğünüz gibi masamın sağ üst köşesinde kukla çıkıyor. Eğer sahneye gelirsem burada sahne ile ilgili kodlarımı yazarım. Burada birden fazla kukla olursa hangisini seçersem burada onun resmi belirir ve onunla ilgili kodları yazalım. Burayı karıştırmayalım. Kostümler kısmı tıkladığımızda bu kuklamın, yüklediğim bu kuklanın yaptığı diğer hareketleri de görebiliyorum. Yine ekranda gördüğünüz gibi değişiyor. Ve bunların üzerine değişiklik yapabiliyorum. Yalnız şöyle bir durum var ki mesela ilk hareketine değişiklik yaptığım zaman maalesef bu diğer hareketine bu yansımıyor. Her birinde eğer değiştireceksek tek tek seçip değiştirmemiz gerekiyor. Yine aynı şekilde ben buradan şunun tamamını seçip küçültebilirim ama bu sefer diğerleri aynı boyunda kalacaktır. Hepsine bu küçülme işlemi uygulanmayacaktır. Ben de görüyorum ki burada çok büyük. Ben bunu küçültmek istiyorum. O zaman dikkat edelim. Burada kuklayı seçtikten sonra şu kukla ilgili alanda küçültme işlemi yapabiliyorum. Büyüklük kısmına yüz yazıyor. Buraya altmış yazdığım zaman gördüğünüz gibi küçüldü ve bu şuraya da alayım hatta. Diğerlerine de gördüğünüz gibi bu özellik geldi. Şimdi karakterimizi yürümesi için kodlamaya başlayalım. Ben istiyorum ki bu karakterimiz bilgisayarımın sağ ok tuşuna bastığım zaman sağa doğru ilerlesin. Öncelikle burada olaylar bölümünde bir başlangıç olayı belirlemem gerekiyor. Ben yeşil bayrak tıklandığındayı seçiyorum. Başka bloklarla da bunu yapabilirim ama yeşil bayrak tıklandığında en çok kullanacağımız başlangıç olayıdır. Yeşil bayrak tıklandığında olay başlar. Kırmızı düğmeye bastığımızda da durur kodlarımız. İleriye dönük olarak çok kullanışlı olacaktır. Yine en çok kullanacağımız bloklar kodlamalarda sürekli tekrarla eğer ise bloklarıdır.
Tabii ki burada hareketli olacağı için on adım git. İşimize yarayacak olanları şöyle bir toplayalım. Ben ne istiyorum? Tıklandığında, yeşil bayrak tıklandığında benim programım çalışmaya başlasın. Ben sağ ok tuşuna bastığımda, yani eğer sağ ok tuşu basılı ise on adım git diyeceğiz. Bu durumda bunu bir de sürekli tekrar edecek. Gördüğünüz gibi bunlar iç içe geçiyorlar. Peki şurası boş kaldı. Buraya ne yazacaktık? Eğer sağ ok tuşu basılı ise bunu da algılamalar bölümünde bakıyoruz. Burada boşluk tuşuna basıldı mı var. Biz bunu buraya koyabiliyoruz ama ben boşluk tuşu değil, bunu sağ ok istiyorum. Dolayısıyla sağ ok diye değiştirdim. Koydum. Şimdi yeşil kısma başladı, bastığımızda, yeşil bayrağı bastığımızda kodumuz aktif hale geldi. Ve ben gördüğünüz gibi bastığım zaman karakterimiz ileri kayıyor. Hani gidiyor da demeyelim de kayıyor. Şimdi bunu karakterimize bir yürüme efekti kazandırmamız gerekiyor. Bunun için ne yapabiliriz? Karakterimizin gördüğümüz gibi dört farklı resmi var. Bu resimler belli saniye aralıklarıyla değişirse eğer yürüme efekti oluşturabilir. Bu durumda neyi değişmesi lazım? Görünümü değişmesi lazım. Şimdi gördüğünüz gibi bu karakterimizin adı Every Walking. Bunu şuraya koydum. Önce şuradan görüntüyü değiştirebiliyorum. Önce Every Walking A kılığına geç. on adım git. Biraz beklemesi lazım değil mi? Dolayısıyla yine burada kontrolde en çok kullanacağımız bloklardan biri. Burada bir saniye beklemesi çok yavaş olacaktır. Onun yerine saniyenin onda biri sıfır nokta bir saniye. Dilerseniz sizler de yaptıktan sonra deneyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi Every Walking A kılığına geç, on adım git, sıfır nokta bir saniye bekle. Sonra ne olması gerekiyor? Diğer kılıklara geçmesi ve aynı şeyleri tekrar etmesi gerekiyor. Ben bunun kopyasını çıkar dediğim zaman gördüğünüz gibi şu üç maddenin kopyasını çıkardı bloğun. Bunu tekrar dikkat edelim. Sürekli tekrarla. Eğer isenin içerisine devamına koyduğum zaman ve bunu B yaptığım zaman B kılığına geçecektir. Yine şuradan kopyasını çıkar dediğim zaman aynı şeyleri yazmak yerine tekrar tekrar kopyasını çıkartabiliyorum. Şuraya ekledim. Başka hangi görüntülerimiz vardı? C ve D. Bu arada evet. Bloğumuzu çalıştırdığımızda bakalım ne olacak? Evet. Bir yürüme efekti elde ettim. Tebrikler. Evet, karakterimiz şimdi ileri yürüyor ama bir taraftan ben bu karakterin geriye de yürümesini istiyorum. Geriye yürümesi için de ne yapmamız gerekiyor? Eğer bakın hepsini tekrar yazmak yerine kopyaladım. Sol ok tuşuna bastığım zaman ne istiyorum? Yine bu kılıkları geçsin ama bu sefer tam tersi istikamette yürüsün istiyorum. Gördüğünüz gibi şu karakterin yönünü ben şuradan karakterimize eksi doksan derece döndürürsem aşağı doğru dönmüş oluyor. Şuradaki işaretle ben simetrisini almış oluyorum. Yani şuna bastığım zaman simetrisini al demek oluyor. Az önce doksan yönündeydi. Şimdi eksi doksan yazdığım zaman tam simetrik tersi. Yani geriye yürümesini istiyorsam buradan tam simetri olarak gitmesini istemem yeterli olacak. Yani sadece yönünü değiştirmem yeterli olacak. Bu durumda demek ki ne yapıyoruz? Hareketin yönünü değiştiriyoruz. İleri gitmesi için doksan derece yönüne dön. Geri gitmesi için de tabii bunun da sol ok tuşuna bastığım zaman eksi doksan yönüne dön demem yeterli. Şimdi bunu bakalım çalışıyor mu çalışmıyor mu? Tekrar bakın şu sürekli tekrarların içerisine diğer eğer olarak koyuyorum. Şöyle biraz küçültürsem daha net göreceksiniz. Sürekli tekrarla sol ok basıldığı zaman eksi doksan yönüne yönel. Aynı hareketleri yap. Sağ tuşuna basıldığı zaman artı doksan yönüne dön ve on adım ileri git. Bu şekilde kodumuzu yazdık. Bakalım işe yarayacak mı? Evet. Gördüğünüz gibi sağ ok tuşuna bastığım zaman artı doksan yönü, yani bu tarafa doğru dönüyor.
Sol ok tuşuna bastığım zaman eksi doksan yönüne gidiyor ve on adım ilerliyor. Gördüğünüz gibi aynı kodları yazdım. Kopyaladım yani. Sadece yönleri değiştirerek her iki tarafa da yürümesini sağladım. Bu kodlarla karakterime yürümeyi öğrettim ama bu sahnenin ötesine geçemiyor. Ben bir çizgi filmdeki gibi bu sahnenin devam etmesini, yürüme efektinin devam etmesini istiyorum. Burada hapsolmasını istemiyorum. Bu durumda ne isteyeceğim? Bu hareketliliğin devamı için öncelikle sahnenin değişmesi lazım. Şurada görünümde dekoruna geç kısmı. Ben buraya geldiği zaman burada gördüğünüz gibi dekorlarımızın isimleri de var ya da direkt sonraki dekora geçmesini isteyeceğim. Peki hangi olaydan sonra sonraki dekora geçmesini isteyeceğim? Gördüğünüz gibi burada X konumumuz, yani yatay konumumuz iki yüz otuz dokuzda. Ama daha da ilerleyemiyor. Ben X konumu iki yüz otuz dokuzdayken sonraki sahneye geçmesini ve bunun da şu konumda olmasını isteyeceğim. Yani en başta olmasını isteyeceğim. Başa gelmesini, süreklilik olması açısından başa gelmesini, yani eksi iki yüz otuz dokuza gelmesini isteyeceğim. Yani bu durumda yine en sık kullandığımız eğer ise, eğer X konumu şurada X konumu iki yüz otuz dokuzdan büyükse diyelim. Yani iki yüz otuz sekizden büyükse diyebiliriz. iki yüz otuz sekizden büyükse burada işlemler devreye giriyor. Büyüklük küçüklük olduğu zaman. X konumu, karakterimizin X konumu iki yüz otuz sekizden büyük ise gördüğünüz gibi X konumunu aldık. İşlemin içerisinde iki yüz otuz sekizden büyük ise sonraki dekora geç. Bu yetmiyor. Bir de karakterimizin başa gelmesi gerekiyor. Bu durumda hareketten X konumunu eksi iki yüz otuz yap. Bunu sürekli tekrar etmesi gerekiyor. Dolayısıyla hazır burada zaten sürekli tekrarla var. Bu da sürekli tekrarla alacakların arasında. Bunu da buraya koyalım. Tam şu sürekli tekrarlanın altına. Şimdi kapatıp açalım. Bir kendine gelsin. Bu durumda karakterimiz ilerliyor ve gördüğünüz gibi sonraki dekora geçti. Bu tabii ki boş dekorumuzdu. Silmemişiz onu ve sonraki dekora geçti. Ve sonraki dekora geçti. Gördüğünüz gibi bir süreklilik arz ediyor. Peki geriye döndüğü zaman da ben bu işlemi tersinden yapmak istiyorum. Bu durumda ne yapacağım? Uzun uza yazmak istemediğim için kopyasını çıkartıyorum ama buradan kopyasını çıkardığım zaman diğer kısımlarda oldu. Bu durumda bunları silmek için ne yapacağız? Buradan direkt şu boşluğa atabiliyoruz. Eğer x konumu kaçtan küçük olursa, eksi iki yüz otuz sekizden küçük olursa diyelim. Bu durumda şurayı değiştirmemiz lazım. Küçük olursa dediğine göre o zaman şurayı silelim. X konumunu küçük olacağı için eksi iki yüz otuz sekizden küçük olacaksa x konumu önceki dekora geç ve x konumunu iki yüz otuz yedi yap diyelim. Şurayı da eksi iki yüz otuz yedi yap diyelim. Evet, bunu da buraya koyalım. Şimdi bir deneyelim. Geriye doğru gelirken bu sefer gördüğünüz gibi sahnelerimiz, bu boş sahnemizde ilk başta boş bir sahne tanımlıyor. Burayı dilersem şu sahneleri gelip buradan bu boşu silebilirim bu arada. Evet. Ve gördüğünüz gibi bu dersimizde sahneler arasında akıcı şekilde yürüyen Bir insan yaptık. Bugünkü dersimiz bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkürler. İyi çalışmalar.